Nasıl gidiyor? Dünyada yaşadığım süre boyunca gördüğüm en ilginç olayı anlatacağım. Hazır mısın? Ukrayna'da bir göt kalibrasyonu hikayesi. Hala sıcak. Yapan çok uzağa gitmiş olamaz. Kapya biber közlemesi turşusu. İlginç bir tamlama oldu. Acı sos. Bir ritüelin parçası. Tanrılara sunak olarak hazırlanan bir gelenek. Eşkıya sos. Kemal Kükrer. Pepsi. Yaşatır seni hepsi. Günlük hayatta dışkılamak için genelde refakate ihtiyacınız yoktur. Sağlıklı bir bireyseniz kolunuzdan birileri desteklemese de yapabilirsiniz. Bağırsaklarınızın motilitesi boğum boğumdur. Sonda yarı istemli bir kasla bokunuza mührü vurursunuz. Bokunuzla dış dünya arasındaki tek engel bu büzgüdür. Her ne kadar istemsiz görünse de bir nevi istediğinizde sıçarsınız. Hikayemiz Ukrayna'da geçiyor. Üzerinden bir 5-6 sene geçmiştir. Yakın bir arkadaşımla Kiev'den Odessa'ya yataklı trenle geçecektik. Her şey o esnada cereyan etti. Başlayalım, ne dersin? Bu sosun farklı versiyonlarını denemiştim. Beklediğim kadar acı çıkmasa da sarımsak oranı oldukça tatmin edici. Eğer videoda seçtiğim kelimeler senin açından rahatsız edici ise videoyu şu anda izlemeyi bırakabilirsin. Arkadaşımla Kiev'de bir tren garındaydık. İkimiz de daha önce hayatlarımızda böylesine peş peşe sıçılan bir tuvalethaneye rastlamamıştık. Bu toplu sıçılan yapının herhangi bir yerinde kapı falan yoktu. Tuvalethanenin içerisinde iki grup vardı. İşini görenler ve ayakta bekleyenler. Ayakta bekleyenler dışkılayanları izliyordu. Bunu nesillerdir yapıyormuş gibi normalleştirmişlerdi. Anlayabiliyordunuz. Eğilen sıçıyordu. Eğilen sıçıyordu. Bizim memleketimize bile şöyle bir göz atsan neler neler oluyordu. Yani bu noktaya kadar gördüklerimizi normal karşılayabilirdik. Ardından kullanımda olan bir tuvalet dikkatimizi çekti. Biz de ayaktaki diğer izleyenler gibi bu tuvaleti izlemeye koyulduk. Yaşadığımız şeyin ilginçliğinin ne olduğunu anlamaya çalışıyorduk. Bir süre gözlerimizi ayırmadık. Ne görüyorduk? Neye şahit oluyorduk? Yanımdaki arkadaşıma dönüp "Kimsin sen?" diye sordum. Basbayağı şahit olduklarımız gerçekti. Adam gayet sağlıklıydı. Anladığım kadarıyla tek başına başlattığı işlemi tek başına sürdüremiyordu. Durumu stabil değildi. Çömelmiş pozisyonda sağa sola yalpalayıp duruyordu.
Sırtına yük yüklenmeye müsait iki kadın tuvalete giriş yaptı. Sanki haber almış gibilerdi. İşlemin ortasında Hızır gibi yetişip adamın koluna girdiler. Bu kadınlar herhalde orada görevli hademe falandı. İvedilikle adamın koltuk altından desteklemeye başladılar. Refakatti bu. Bir süre adamın ılık götüyle tuvaletin deliğinin kalibrasyonunu sağlamaya çalıştılar. Bir taraftan adamın kulağına rahatlatıcı şeyler fısıldıyorlardı. Ama bu hiç yardımcı olmuyordu. Ne yaparlarsa yapsınlar, bu yönlendirici hafif dokunuşlar adamın üzerinde işe yaramıyordu. Biraz bu sostan alsak, üzerine acı sos damlasak. Adam ısrarla deliğe değil de kenar taşına sıçmaya zorluyordu. Çoktan boku baş göstermişti. Arkadaşımla birbirimize bakıp madde kullanıp kullanmadığımızı çek ettik. Halüsinasyon değildi bu. Evet, yaşadığımız gerçekti. İkimizin de aynı şeyi gördüğünden emin olmak için defalarca birbirimize bu yaşadığımız şeyin gerçek olup olmadığını sorduk. Yılanın çıktığını yavaş yavaş görmeye başlamıştık. İnsan göt mimarisinin ortaya çıkardığı nizami bir bok düşünün. Uzamsaldı. Ablalar teyakkuza geçtiler. Çömelmiş sıçmaya çalışan abinin bacak pozisyonlarını ayarlamaya çalışıyorlardı. Kimdi bu adam? Yaşadığımız bu şey de neydi? Arkadaşıma dönüp ne dedin tam anlayamadım diye sordum. Ben ağzımı bile açmadım dedi. Tavayla. Ocaktan aldığım gibi getirdim. Dilimize basıyoruz. Ablalar sabitlemeye çalıştıkça adam direniyordu. Götü tuvalet deliğinin radyanından uzaklaşıyordu. O esnada arkadaşım yeter artık bu yaşadığımız saçmalık. Dışarı sıçsın dedi. Alt tarafı basit mekanik bir çömelme hareketi yapacaktı. Ikınma reflekslerini de görebiliyorduk ama sabitleyemiyordu. Birkaç deneme sonrasında adamın dışarı boklayacağını anladılar. Tamam bu kadar yeter. Kaldırıyoruz diyerek adamın sıçmasını durdurdular. Adamsa devam etmekte ısrarcıydı. Boku yoğruldukça yoğruluyordu. Bağırsak motilitesi dinmiyordu. Adamı kaldırıp pantolonunu çekmesine bile müsaade etmeden soğuk taşa oturttular. Kemal Kükrer yüzümüzü kara çıkarma.
Kemal Kükrer, biber salçası bu, acı sos değil. Adamı pozisyonunu bile bozmadan ortalık yerde soğuk taşa koydular. Adam pantolonunu bile çekemedi. O periyotta dışkılamaması önemliydi herhalde. Ortada göt mahremiyeti denen bir şey yoktu. Adam şikayet bile etmiyordu. Her şey o kadar ilginçti ki şu anda size tamamını yansıtabiliyor muyum ondan da emin değilim. Sonrasını merak ediyorsun. Adamı bıraktıkları gibi dakikalarca öylece hiç bozmadan oturmaya devam etti. Adamın bağırsak motilitesi taş zeminde de devam ediyordu. Arkadaşıma dönüp hayır dedim. Neye hayır dedin? Bir şey söylemedim ki dedi. Bu olaya şahit olduktan sonra bir süre hiçbir şeyden keyif alamadık. Her gülme sekansının sonunda derin bir düşünme sekansına geçiyorduk. Rektumu doğal genişleyebilir bir tüp olarak düşünürsek bu yaklaşık 12-13 santim kadardır. Bu noktadan yola çıkarak maksimum sıçılabilir büyüklüğünü hesaplayabilirsin. Çok sür. Aşağı yukarı bir maden suyu şişesi ebatlarında. Ne köpürdün be! Bu adamın maksimum sıçılabilir büyüklüğü çok fazlaydı. Durduramıyordu. Kesik kesik de olsa boklamak zorunda hissediyordu. Şundan da deneyelim. Sandığımdan çok daha güzel. Yanında da turşular var. Ben bunun tuzlu olduğunu düşündüm ve çok fazla yiyemem diye düşünüyordum. Tuzlu değil. İçine tuz ulaşmamış. Közlemeye bak. Biber acıymış. Bu nasıl kapya biber böyle? Sostan bir acıymış. Kaşığımız yok. Bu yaşadığım şeye kesinlikle hazır değildim. Ben kendimi düşlerimde keman çalarken canlandırıyordum. Peki şu anda ortasında olduğum şey de neydi böyle? Nasıl bir ortama girmiştim? İnsanlar götlerinin görünmesinden hiç mi hiç çekinmiyorlardı? Ben kendimi hayallerimde piyano çalan, atık çıkarmayan biri olarak görürdüm.